Merhaba, kaynaklarınıza özel hazırladığımız bu e, kapsamlı analize hoş geldiniz. Bugün masamızda Türk inşaat sektörünün belki de en kritik dönemeçlerinden biri var. Çevik proje yönetimi.
Evet, önemli bir konu gerçekten.
Elimizdeki ana malzeme İnşaat Tedarik Dergisi'nin iki bin yirmi sonlarına ait bir sayısı. Bu makale, sektörün o bildiğimiz bekle ve gör tavrının artık neden şey pek işlemediğini anlatıyor.
Hı hı.
Ve çeviklik denen kavramın neden bir lüks değil de bir zorunluluk haline geldiğini tartışıyor.
Neden bu kadar kritik peki?
E, hepimiz biliyoruz inşaat ekonominin lokomotifi ama aynı zamanda en kırılgan sektörlerden.
Maalesef öyle. Krizlerden ilk etkilenenlerden.
Aynen, ilk etkilenip en son toparlanıyor genelde. Fakat kaynak diyor ki artık krizler bile öngörülebilir değil. Değişim sürekli.
Evet, belirsizlik hakimi yani.
Kur dalgalanmaları, küresel rekabet, teknolojik altüst oluşlar, eski yöntemlerle fırtınanın dinmesini beklemek, yani biraz geminin batmasına göz yummak gibi olabilir diyor.
Doğru bir benzetme.
İşte tam bu noktada çeviklik devreye giriyor. Ama bu tam olarak ne anlama geliyor? Özellikle de hani planlamanın, katı süreçlerin çok önemli olduğu bir sektör için.
Evet, o algı çok güçlü sektörde.
Gelin bu makaledeki en can alıcı noktaları sizin için biraz deşelim, damıtalım ve bu dönüşüm ne vaat ediyor, ne gibi zorluklar barındırıyor birlikte anlamaya çalışalım. Makalenin başlangıç noktası oldukça net aslında. Sektörün kriz anlarındaki o meşhur bekleyelim görelim refleksi.
Hı hı.
Bugünün sürekli ve öngörülemez değişim dünyasında artık iflas etmiş durumda, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani krizin ne zaman başlayıp bittiği bile belli değilken neyi bekleyeceksiniz ki?
İşte neyi bekleyeceğiz?
Hatta bu durumun somut bir maliyeti de var. Kaynak, BETAM'ın iki bin on altı tarihli bir raporuna dikkat çekiyor.
Evet, o dikkatimi çekti.
Buna göre Türk inşaat sektörünün emek verimliliği iki bin sekiz krizi sonrası yüzde otuz gibi, yani çok ciddi bir oranda düşmüş.
yüzde otuz çok yüksek.
Çok yüksek. Ve bir daha o eski seviyelere tam olarak dönememiş. Bu veri aslında şunu söylüyor bize. Sektör değişimlere adapte olmakta zorlanıyor. En ufak bir sarsıntıda bile frene basıp beklemeyi tercih ediyor.
Klasik tepki.
Aynen. Ama bu bekleyişler hem kaybedilen zaman hem de boşa harcanan kaynaklar demek. Yani sektöre çok pahalıya patlıyor aslında.
Kaynak bu durumu daha geniş bir perspektife oturtuyor ve diyor ki, sanayi devrimiyle başlayan düzen ve ilerleme üzerine kurulu modern çağ zihniyeti, emir komuta zinciri, katı hiyerarşiler, bütün yönetim sistemleri bu varsayımlar üzerine kurulmuştu.
Hı hı. Evet, o sağlam, öngörülebilir yapıların yerini şimdi metamodern ya da bilgi toplumu dediğimiz çok daha akışkan, çok daha karmaşık bir dönem alıyor.
Akışkanlık, iyi bir kelime.
Evet, bu sadece dijitalleşme demek de değil aslında. Daha köklü bir değer ve beklenti değişimi bu.
Artık standart ürün yerine kişiye özel çözüm isteniyor. Sabit kurallar yerine yıkıcı inovasyonlar geliyor. Yerel pazar değil, küresel ve acımasız bir rekabet var.
Ve çalışanlardan beklenti de değişiyor o zaman.
Tabii ki. Artık sadece verilen görevi yapmak değil, fikir üretmek, inisiyatif almak, yani beyin gücüyle değer katmak bekleniyor.
Bu da şu anlama geliyor o zaman. Eskiden bir şirketin gücünü gösteren o on on beş yıllık detaylı stratejik planlar,
Evet, o kalın kitapçıklar.
kalın süreç kitapçıkları, kimin ne yapacağını milimetrik belirleyen yetki matrisleri, bunlar artık başarının garantisi değil. Hatta tam tersine hantallık belirtisi olarak görülüyor.
Aynen öyle. Köklü olmak tabii ki önemli ama çevik değilseniz en köklü firma bile bir anda oyun dışı kalabiliyor.
Makalede de vurgulandığı gibi çeviklik artık sadece verimlilik için değil, iyi yetişmiş beyinleri şirkete çekmek için de önemli.
Kesinlikle. Yetenekleri çekmek ve tutmak için.
Ve hızla değişen müşteri taleplerine anında cevap verebilmek için kritik bir rekabet avantajı haline geliyor. Peki, sürekli bahsediyoruz ama nedir bu çeviklik tam olarak? Kaynak bunu şöyle tanımlıyor. Değişken koşullarda ayakta durma ve hatta değişimden fırsat yaratarak işi geliştirme becerisi.
Güzel bir tanım.
Sadece savunmada kalmak değil, sanki biraz hücuma geçmek gibi bir anlamı da var.
Aynen öyle. Tanım basit gibi duruyor ama aslında derin. Kaynaktaki o günlük hayat örneği çok güzel açıklıyor bence.
Trafik örneği mi?
Evet, trafikte sıkıştınız, navigasyon uygulamasına baktınız, hemen alternatif bir yola saptınız. Bu, duruma uyum sağlamak, yani temel çeviklik.
Tamam.
Ama makale bir adım öteye gidiyor. Diyor ki, o yeni girdiğiniz yolda normalde hiç görmediğiniz bir seyyar satıcıda çok aradığınız özel bir meyveyi gördünüz ve durup aldınız.
Aa evet, beklenmedik fırsat.
İşte bu. Sadece rotayı değiştirmek değil, değişimin getirdiği beklenmedik bir fırsatı da yakalamak. Yani çeviklik, önceden belirlenmiş tek bir en iyi yola saplanıp kalmak değil, o anki koşullara göre en uygun tepkiyi verme yeteneğini geliştirmekle ilgili.
Yetenek geliştirmek.
Evet, organizasyonlar için de bu böyle. Ne kadar hızlı ve doğru veri toplayıp, bunu ne kadar isabetli yorumlayarak harekete geçebiliyorsanız o kadar çeviksiniz demektir.
Yani mesele raflardaki o prosedür kitaplarını harfiyen takip etmek değil, o anki gerçekliğe bakıp bu hedefe ulaşmak için şu an en mantıklı yol nedir sorusuna ekiple birlikte cevap üretebilmek.
Aynen öyle, birlikte.
Ve bunu hızla hayata geçirebilmek. Performans kriteri de kurallara uymaktan ziyade sonuca en az kaynakla ulaşmak oluyor.
Kesinlikle. Metindeki diğer senaryo da çok çarpıcı bence.
Hangisiydi o?
Hani işten çıktınız, yoldasınız, eşiniz arıyor, acele gel, sinemaya bilet aldım, on beş dakika sonra başlıyor diye.
Eyvah.
İşte o an paniklemeden durumu analiz edip en hızlı çözümü bulmak, belki trafiğe hiç girmeyip arabayı ilk uygun yere bırakıp metroya koşmak. İşte bu tam bir çeviklik refleksi.
Doğru. Anlık karar ve aksiyon.
Ama bakın, bu kuralsızlık demek değil. Araba kullanmanın da metroya binmenin de kuralları var. Esneklik şurada yatıyor. Hangi aracı, araba mı, metro mu, taksi mi ve hangi rotayı seçeceğinize o anki durumu en iyi bilen olarak sizin karar vermenizde.
Yani yetkiyi aşağıya vermek gibi mi?
Aynen. Size kilometrelerce uzaktan durumdan bir haber birinin mutlaka arabayla git demesinde değil. Çeviklik, karar verme yetkisini bilgiye ve aksiyona en yakın noktaya taşımak aslında.
Anladım. Makale bu çevikliği sağlamak için Scrum, Kanban gibi yöntemlerden bahsediyor ama hemen ardından ekliyor. Asıl zorluk ve işin sırrı bu yöntemleri uygulayacak kültürü oluşturmakta. Bu noktayı biraz daha açabilir miyiz? Yani araçlar mı daha önemli, kültür mü?
Kesinlikle kültür. Araçlar sadece o kültürü destekleyen veya kolaylaştıran unsurlar. İşin özü sürekli bir geri bildirim döngüsü aslında. Şöyle, gözlemle, ne oluyor? Değerlendir, seçeneklerim ne? Karar ver, en iyisi hangisi ve uygula, hemen yap.
O O O D döngüsü dedikleri şey mi bu?
Evet, evet, O O D döngüsü. Observe, Orient, Decide, Act. Trafik örneğinde farkında olmadan yaptığımız şey bu zaten. Ama bu döngünün bir organizasyonda tıkır tıkır işlemesi için sağlam bir temel lazım. Nedir o temel? Şeffaflık. Herkes ne olup bittiğini görebilmeli.
Güven.
Karşılıklı güven. Hata yapmaktan korkmamak lazım. Odaklanma, yani öncelikleri belirleyebilmek, sürekli öğrenme ve gelişme isteği, deneme yanılma kültürü ve en önemlisi insanlara saygı.
Bunlar olmadan olmaz diyorsunuz.
Bu değerler olmadan en popüler çevik metodolojiyi bile alsanız, yani duvara toslarsınız. Çünkü temelinde sosyal psikoloji var, davranış bilimleri var. İnsanların gerçekten işbirliği yapmasını sağlamak gerekiyor, öyle lafta değil.
Yalın yönetim, Lean Management'la da bir bağlantısı var sanırım.
Çok yakın ilişkisi var, evet. Yalın düşünce daha çok mevcut süreçlerdeki israfları, hani gereksiz beklemeler, taşımalar, hatalar vesaire yok edip verimliliğe odaklanıyor.
Tamam.
Çeviklik ise bunun bir adım ötesi gibi. Sadece süreci değil, ürünün kendisini de değişen koşullara göre adapte etmeyi hedefliyor.
Ürünlü de mi? Nasıl yani?
Şöyle düşünün, Devasa bir projeyi tek kalemde bitirmeye çalışmak yerine onu işe yarar küçük parçalara bölüp her parçayı hızla teslim edip kullanıcıdan geri bildirim almak.
Hmm, mantıklı.
Gelen gelin bildirmeye, azardaki yeni bir gelişmeye göre projenin kalan kısmını yeniden şekillendirebilmek, bu aynı zamanda müthiş bir risk yönetimi aracı aslında.
Neden?
Çünkü yanlış yolda olduğunuzu anlamak için projenin ta en sonunu beklemiyorsunuz. Erken fark edip düzeltebiliyorsunuz.
İşte burası bence de çok çarpıcı. Proje yönetiminde başarı kriteri resmen yeniden tanımlanıyor. Eskiden başarı neydi?
Sözleşmeye harfiyen uydun mu?
Evet.
Zamanında ve bütçesinde bitirdin mi? Tamam, başarılısın. Ürünü kimse beğenmese veya kullanmasa bile.
Maalesef öyleydi çoğu zaman.
Ama şimdi kaynak diyor ki asıl başarı müşteriyle omuz omuza çalışarak, gerekirse projenin kapsamını bile birlikte güncelleyerek ortaya çıkan ürünün sadece teslim anında değil, tüm kullanım ömrü boyunca değer yaratmasını sağlamak.
Aynen öyle. Yaşam boyu değer. Bu özellikle inşaat gibi uzun ömürlü ürünler üreten bir sektör için yani devrimsel bir bakış açısı değil mi?
Kesinlikle devrimsel. Ve bu yeni başarı tanımına ulaşmak için iki temel şey gerekiyor diyor kaynak. Birincisi, işin başında işverenle birlikte anlamlı ve kullanılabilir çıktılardan oluşan esnek bir yol haritası belirlemek.
Esnek bir yol haritası.
Ama bu harita kutsal metin değil. Her önemli aşamadan sonra durup hala doğru yolda mıyız? Öncelikler değişti mi diye sormak lazım.
Gözden geçirmek yani.
İkincisi ise bu esnekliği sağlayacak yapıları kurmak. Kendi kendine organize olabilen, hızla karar alıp uygulayabilen, yetkilendirilmiş otonom takımlar. Yani bürokrasiyi azaltıp aksiyonu hızlandırmak. Karar mekanizmasını tepeden tabana değil, işi yapana yaklaştırmak gerekiyor.
Küresel inşaat sektörüne baktığımızda durum nasıl peki? Yalın inşaat uygulamaları zaten epeydir yaygınmış galiba.
Evet, yalın inşaat bayağı yol kat etti dünyada. Çeviklik ise özellikle finansman modeli karmaşık olan yap işlet devret, P P P gibi projelerde öne çıkıyor.
Neden özellikle P P P?
Çünkü çevik yaklaşımlar projenin gelir getirecek bir bölümünü, mesela A bloğunu erkenden tamamlayıp işletmeye olanak tanıyor.
Aa, anladım. Erken nakit akışı sağlıyor.
Aynen öyle. Bu erken gelir akışı projenin toplam finansman yükünü ve geri ödeme süresini azaltıyor. Bu da fizibiliteyi doğrudan etkiliyor ve ihalelerde çevik uygulama kapasitesi olan firmalara ciddi bir avantaj sağlıyor.
Sözleşme tipleri de etkili mi?
Evet, güvenin tesis edilebildiği durumlarda o katı anahtar teslim sözleşmeler yerine Maliyet artı kar, cost plus gibi daha esnek modellerin de çevik çalışmayı kolaylaştırdığı belirtiliyor kaynakta.
Bir de tabii yapı bilgi modellemesi, B I M meselesi var.
Olmazsa olmaz neredeyse. B I M'in dünya genelinde hızla yayılması, hatta bazı yerlerde zorunlu hale gelmesi çevikliğe müthiş bir zemin hazırlıyor.
Nasıl bir zemin bu?
Çünkü B I M, doğası gereği şeffaflığı artırıyor, veri paylaşımını kolaylaştırıyor ve farklı disiplinler arası eş zamanlı işbirliğini teşvik ediyor ki bunlar çevikliğin temel taşları zaten.
Yani teknoloji de kültürü destekliyor.
Kesinlikle global devler artık sadece kendi içlerini düzeltmekle kalmıyor, inşaat teknolojileri, kontek geliştiren startuplarla işbirliği yapıyor, yarışmalar düzenliyor, yatırım yapıyorlar. Yani dışarıdan da yenilik ve çeviklik ithal etmeye çalışıyorlar. Bu alanda Avrupa ve Amerika'da ciddi bir hareketlilik var.
Peki gelelim resmin Türkiye tarafına. Makale burada bazı e, özel zorluklarımız olduğunu söylüyor. Verimlilik düşüklüğünden bahsettik zaten.
Evet, o ciddi bir sorun.
Ama bir de kültürel bir tarafı var işin. Hani o meşhur kervan yolda dizilir sözümüz var ya.
Ha, evet.
Bu bir yandan bizim adaptasyon yeteneğimizi, pratik zekamızı gösteriyor gibi ama makale bunun modern projeler için yeterli olmadığını mı ima ediyor?
Tam olarak öyle. Kervan yolda dizilir mantığı, küçük ölçekli, az karmaşık işlerde, herkesin birbirini tanıdığı, iletişimin kolay olduğu durumlarda belki işleyebilir. Ama günümüzün mega projeleri öyle değil.
Çok daha karmaşık.
Yüzlerce alt yüklenici, binlerce çalışan, on binlerce farklı malzeme ve sistem. Devasa organizmalar bunlar. Kaynağın dediği gibi binalar artık adeta bilginin vücut bulmuş hali.
İlginç bir tabir.
Evet, her bir parça, malzeme, sistem kendi içinde muazzam bir bilgi taşıyor ve bunların entegrasyonu tasarım, maliyet, tedarik, lojistik, montaj, yönetmelikler gibi sayısız faktöre bağlı. Bu kadar karmaşık bir yapıyı tek bir merkezden yolda dizerek yönetmeye çalışmak
Kaosa yol açar.
kaçınılmaz olarak kaosa, dur kalklara, israfa yol açıyor. Kervanın çevik olabilmesi için her bir devenin, her bir kervancının yetkin olması ve aralarında sürekli anlık bir bilgi akışı olması lazım. Bireysel bilgelikten çok kolektif zeka dediğimiz, yani birlikte düşünebilme ve çözüm üretebilme becerisi öne çıkıyor.
Türkiye özelindeki en büyük engellerden biri olarak da yapısal bir soruna işaret ediliyor galiba. Paydaşlar arasındaki duvarlar.
Evet, maalesef o çok belirgin. Proje paydaşları, yani tasarımcı, işveren, ana yüklenici, alt yükleniciler, danışmanlar arasındaki o katı sözleşmelerle çizilmiş sınırlar ve iletişim kopuklukları.
Silolaşma dediğimiz şey.
Tam bir silolaşma durumu, herkes kendi dar alanından sorumlu ve işler ters gittiğinde maalesef ilk refleks genellikle işbirliğiyle çözüm aramak yerine sorumluluğu başkasına atmak veya kendini savunmaya geçmek oluyor.
Suçlama kültürü yani.
Aynen. Bir de kısa süreli projeler için bir araya gelen, birbirini tanımayan ekiplerden daha aralarında o güven oluşmadan mucizeler beklenmesi de bu durumu pekiştiriyor. Farklı sözleşmelerin hedefleri birbiriyle çelişebiliyor, nakit akışları uyumsuz olabiliyor, bu da ortak bir amaca hizmet etmeyi iyice zorlaştırıyor.
Makalede bir veri daha dikkatimi çekti. E N R yani Engineering News Record dergisinin iki bin yirmideki en büyük uluslararası müteahhitler listesi.
Evet.
İlk ellide sadece bir, ilk yüzde ise dokuz Türk firması varmış. Bu da galiba bahsettiğimiz verimlilik ve çeviklik eksikliğinin küresel rekabetteki yansıması oluyor, değil mi?
Evet, bu veri maalesef acı bir gerçeği gösteriyor. Küresel ligde rekabet gücümüzü arttırmamız gerektiğinin bir işareti.
Ama tamamen umutsuz da değiliz sanırım.
Hayır, hayır, kesinlikle değiliz. Kaynak, Türkiye'de de bazı vizyoner firmaların yalın ve çevik yöntemleri kendi işlerinde veya pilot projelerde başarıyla uyguladıklarını belirtiyor. Bu konuda bir farkındalık oluşmaya başlıyor.
Olumlu gelişmeler de var yani.
Var, var. Özellikle B I M kullanımının giderek yaygınlaşması çok olumlu bir gelişme. Çünkü B I M, en azından teknik düzeyde farklı disiplinlerin aynı dili konuşması ve birlikte çalışması için bir platform sağlıyor. Bu, kültürel dönüşüm içinde bir başlangıç noktası olabilir.
Yani iş dönüp dolaşıp yine o kültürel dönüşüme geliyor. Makalenin de ana mesajı bu sanırım. Paydaşlar arasındaki o görünmez duvarları yıkmak, şeffaflığı arttırmak ve suçlama kültüründen işbirliği ve çözüm odaklılık kültürüne geçmek.
Kesinlikle. Aynen öyle. Çeviklik dediğimiz şey, özünde bir zihin seti, bir mindset meselesi. Değişimi tehdit değil, fırsat olarak gören, sürekli öğrenmeye ve adapte olmaya açık bir kültür yaratmak.
Yöntemler ikinci planda mı kalıyor o zaman?
Şöyle söyleyeyim, Scrum mı kullanırsınız, Kanban mı, yoksa başka bir yöntem mi, o ikinci planda. Asıl olan, bu yöntemlerin ruhunu oluşturan işbirliği, şeffaflık ve adaptasyon kaslarını geliştirmek. O kaslar olmadan aletler işe yaramaz.
Evet, bu derinlemesine analizin sonuna yaklaşırken birkaç kilit noktayı tekrar hatırlayalım isterseniz.
Tabii.
Anlaşılan o ki çeviklik artık sadece yazılım dünyasına ait bir moda terim değil. Özellikle inşaat gibi karmaşık, belirsizliğe açık ve krizlere hassas bir sektör için yani hayatta kalmanın ve öne çıkmanın anahtarı haline gelmiş durumda.
Çok doğru.
Temelde yatan fikirler ise uyum sağlama, sürekli öğrenme, paydaşlarla gerçek bir işbirliği kurma ve belki de en önemlisi değişimi bir düşman gibi değil, içinden yeni değerler çıkarılabilecek bir dinamik olarak görme becerisi. Peki tüm bunlar sizin için ne anlama geliyor?
Yani şuna geliyor.
Eski usul katı planlamaya dayalı yönetim modelleri artık çoğu zaman yetersiz kalıyor. Adaptasyon bir tercih değil, bir zorunluluk artık.
Buradan çıkarılacak belki de en net mesaj nedir?
Bence en net mesaj şu. Bu dönüşümün önündeki en büyük bariyer genellikle ne teknoloji ne de yöntem bilgisi eksikliği. En büyük engel kültürel.
Yine kültür.
Evet, güven yoksa, şeffaflık yoksa, insanlar hata yapmaktan korkuyorsa, departmanlar veya şirketler arasında duvarlar örülüyorsa en iyi çeviklik aracını bile getirseniz sonuç alamazsınız. BİM gibi teknolojiler, yalın ilkeler bu kültürü besleyebilir, kolaylaştırabilir ama temeli inşa eden şey insan ilişkileri, iletişim ve ortak bir zihniyet.
Bu konuştuğumuz prensipler sadece dev şantiyeler için değil aslında. Belki sizin kendi işiniz, yönettiğiniz ekip veya küçük projeleriniz için bile geçerli olabilir.
Kesinlikle öyle. Ölçek fark etmez.
Kendi operasyonlarınızda daha çevik olmak sizin için ne ifade ederdi? Bu yönde atılabilecek ilk küçük adım ne olurdu acaba? Düşünmeye değer.
Kaynak metin bir sonraki adım olarak özellikle şeffaflık konusunun altını çiziyordu. Bu da akla biraz provokatif bir soru getiriyor aslında.
Nedir o soru?
İnşaat gibi genellikle çıkar çatışmalarının ve gerilimin yüksek olduğu çok paydaşlı bir ortamda radikal şeffaflık gerçekten mümkün mü?
Radikal şeffaflık, iddialı.
İddialı, evet. Yani tüm tarafların sadece başarıları değil, karşılaştıkları zorlukları, belirsizlikleri, hatta kendi zayıf yönlerini bile dürüstçe masaya yatırmasını sağlayacak bir güven ortamı nasıl yaratılabilir? Üzerine kafa yormaya değer. Zor ama belki de en kritik soru bu.
Gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir nokta. Bu analizde bize katıldığınız için teşekkür.